Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle bir... Evet, şimdi ne yapıyoruz? Çekime gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, şimdi Anatoli Yat'a geldik. Şöyle ufaktan bir kesit alayım. Ondan sonra bakalım bir neler var neler yok. Burası Anatoli Yat'ın üretim ve imalat bölümü. Gelme hali. Evet Murat Bey. Yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel, çok mükemmel.
Burada bizim bütün fiber teknelerimizin dökümleri yapılıyor, birleştiriliyor.
Evet.
Bir önceki çekimdeki montaj hattına gönderiliyor.
Evet.
Bu şekle geliyor burada.
Hemen şöyle bir gezelim bir.
İçleri boş tabii, tabii.
Nereden siz bize önderlik yapın.
Buradan devam edebiliriz. Tabii buyurun.
<laughs> Buyurun. Ustalar yap. Harika işçilik yapıyor ve kalıplar süper arkadaş. Kalıplar mükemmel. Şimdi Murat Bey, her şeyden önce sizi tebrik ederim. Niye biliyor musunuz? Şöyle kalıplara yandan baktığınız zaman cetvel gibi. Ben tekne bakarken birçok yere gittim baktım. Nasıl biliyor musunuz? Hep böyle bir numara yapıyorlar. Diyorlar ki biz onu cetvel gibi yaparız. Ya diyorum bu diyorum dökümden çıktı gibi değil mi? O zaman daha sandalcıyım. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Yok diyor biz onu yoklarımı macunu çekeriz bilmem ne. Ben de ne yapayım bilmezliğe takıldım, devam ettim yani.
Fiber tekneler aslında boyanmaz.
Boyanmaz.
Evet. Şahsi bir istek olursa boyanır.
Evet.
Değişik bir renk istenir veya beğenilmez, o zaman boyanır. Ama normalde bizde kalıptan çıktıktan sonra direkt montajı yapılıp işte en sonunda bir pasta falan yapılır, denize indirilir.
Evet. Evet. Tabii.
Evet, üstündeki
Çünkü o kalıba sürdünüz.
tabii wax geçer oraya.
Heh.
İşte bir takım kirlilikler olabilir. Onlar ortadan kaldırılır ve denize sonradan gönderilir.
Çok güzel yani. Şimdi burada bu bizim teknemizin nesi hani takipçilerimiz.
Evet. Bu aslında işte hep şu an ters durdukları için kalıplar ters.
Evet.
İsterseniz şuradan başlayalım.
Tamam, tamam.
Bu teknemizin denize oturan kısmı, alt kabuğu.
Alt kabuk.
Alt kısmı, evet.
Şöyle bir yukarı. Heh.
Bu teknemizin alt kısmı, alt kabuk deriz biz buna.
Alt kısmı.
Şu an kalıbın içinde.
Kalıbın içinde.
Biz yüzeyi jel kotlu olmayan kısmı görüyoruz.
Jel kodlu olmayan kısmı.
Evet.
Evet.
Bunun üstüne sonradan
Bir saniye bir nokta ara geçelim.
tabii
Jel kod nedir hani bilmeyen aboneler için, takipçilerimiz için?
jel kot aslında fiberin göreceğimiz yüzeyinin güzel, otomobil gibi boyalı görünmesini sağlayan bir nevi boyadır o da ama polyester esaslı bir boyadır.
Heh. Kalıptan çıktığı an beyaz renkte çıkıyor.
Evet, o şekilde çıkar. Boyalı çıkar.
Yani jel kod neyse o renk.
Beyaz veya hangi renk istiyorsak o renk çıkıyor.
Heh.
Aynı zamanda polyesteri suya ve denize karşı koruyor.
Evet.
Hı hı.
Çünkü buradaki ana temamız, ana konumuz bilmeyenlere hani öğretmek.
Hı hı. Evet.
Hani benim gibi mesela adam bana ne dedi? Biz onu işte yoklama macunu çekeriz bilmem ne. Halbuki ben jel kotu internette okudum.
Evet.
Bildiğim kadarıyla bakın şimdi hani ilk ağızdan en azından siz canlı canlı söylüyorsunuz ki insanlar bilsinler.
Evet.
Yani kalıptan çıktıktan sonra jel kotun rengi neyse kayık o şekilde çıkıyor.
Evet, o şekilde çıkmış olur ürün. Ama jelkotun asıl görevlerinden birisi de, en önemli görevlerinden birisi de altındaki polyesteri denizden korumak.
Ürün, evet. Heh, suda korumak, doğru.
Sudan korumak. Tabii, koruyucu bir yüzey oluşturuyor.
Hı, bu kısma demiştiniz.
Tamam. Peşinden şu anda askıda olan, o da ters duruyor.
Ters duruyor.
Biraz önce bakmış olduğumuz alt iç kabuğun içine giren omurga dediğimiz kısım.
Tamam, yaklaşalım mı?
Evet, tabii.
Bunu ne zaman ayırıyoruz?
Bu şimdi askıya alındı. Biraz sonra ayrılmış olacak. 1-2 saate.
Esasında ayrılma aşamasında eğer ayrılma yapılacaksa ayrılırken çekebilirsek çok daha güzel olur.
Çekebilirsiniz. Tabii tabii tabii.
Hani tabii araya hemen alırız onu da.
Biz genel çekimi yapalım. Ondan sonra bunu da çekimini yaparız. Tamam.
Bu
Bu çok girintili çıkıntılı bir üründür.
evet.
Çıktıktan sonra biraz önce çekimini yapmış olduğumuz alt kabuğun denize inen kısmın içine yerleştirilir.
Evet. Hı.
Bağlanır, yapıştırılır ve polyesterle sarılır pek çok yerden.
Evet.
Alt kabuğa ilk direnci veren ürün budur.
Alt kabuğa direnci veren ürün.
İlk direnci veren, sağlamlığı veren ürün budur. Artı bunun üstüne de şu güverte, yani bizim üstünde dolaştığımız kısım.
Güverte. Ha, anladım.
Ama ters duruyor.
Ters duruyor.
Evet, ilerideki teknelerin ve bindiğimiz teknenin oturma yerinin, yatak kısmının, kokpit kısmının, arka havuzun olduğu ürün budur.
Evet, evet. Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da dönüp güvertenin içine konulmuş olan örümcek omurganın üstüne bağlanır ve alt kabuk, arada örümcek omurga ve üstte de güverte olmak üzere üçü birleşir birbiriyle.
Bağlanır. Hı. Üç katmandan oluşuyor.
Evet, üç katmandan oluşuyor.
Oo, ben size şimdi şöyle sizin ürününüzden beraber çekeyim ki yani anlam kazansın.
Evet.
Yani alt omurga, bu
Evet. Omurga, alt kabuk, alt kabuk, örümcek omurga ve güverte.
örümcek omurga ve bu kısım.
Üçü birbirine çok sıkı bir şekilde bağlanır.
Evet.
Artı bu örümcek omurganın %70'lik 80'lik bir kısmının içine bir de köpük enjekte edilir.
Evet.
Ondan sonra biz güzel sert havalarda bunların sayesinde gazlayıp gidebiliyoruz.
Ve biz bunu yaşadık. Siz yani kaç 30 mile kadar çıktık.
Evet. Evet, 33 knot'a kadar çıkıyoruz.
33 knot'a kadar hiç ve biz vibrasyon almadık, serpinti almadık.
Tabii bu şu demek değildir. Denizde siz diyebilirsiniz. Dalga boyuna göre hareket etmek gerekir.
Evet.
Çok inatlaşmamak lazım.
İnatlaşmamak lazım.
Ama 8 metre bir tekneye göre çok güzel denizciliği olan ve sağlam olan bir tekne.
Çok sağlam.
Sağlamlığını da işte bu parçalara Bağlı, borçluyuz.
Evet. Borçluyuz. Evet, evet.
Evet.
Yani böyle işin içine, detayına girmeden öğrenemiyoruz.
Evet.
Vallahi Murat Bey çok çok teşekkür ederim.
Diğer küçük küçük parçalarımız var.
Evet, bu şapkası.
Onlar detay, mesela şapka, kokpitin üstündeki şapka kısmının iç kalıbı, diğeri üst kalıbı.
Evet.
Bunlar sonra birleşiyorlar.
Birleşiyorlar.
Evet, elektrik hatları çekildikten sonra birleşiyor.
Şunu arkadan çekelim bir de.
Tabii.
İyi ki geldik Murat Bey.
Hı hı.
Yani vallahi bu taç başka bir şeyin tacı mı?
Ha, o bizim 13 metrenin şapkası.
13 metrenin tacı.
Onun da bazı parçaların imalatı burada yapılıyor.
Evet.
Hı hı. Bu mesela birleşmiş hali. 8 metrenin şapkasının birleşmiş hali.
Evet. Her şey çok güzel.
Ve tabii dinlenceler, kapaklar, platform, cepler, ufak ufak parçalar da ayrıyetten dökülüp yerlerine yerleştiriliyor.
Bütün diğer parçalar. Evet, evet. Her şey çok güzel Murat Bey. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mükemmel yani. Biz şimdi o zaman sizin de işiniz var hani sağ olun. Sizi biraz tuttuk, Allah razı olsun.
Ne demek?
Biz bu kalıbın ayrılırken biraz bekleyelim.
Tabii tabii. Tamam.
Ayırsınlar, hani bizi fazlası tutmayalım.
Hı hı. Tamam oldu.
Her şey için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, Anatoli Yat'ta gördünüz. Yani sıfırdan satış konumuna gelene kadar teknenin toplama ve montaj aşamasını. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın. Görüşmek üzere.
Ahmet.
Evet, burası ayrıldı. Ver vinci usta. Ver vinci. Maşallah maşallah. Oldu bu iş. Evet, evet. Çok güzel oldu. Bu iç örümcek posta.
Sağ arkayı kaldırın biraz. Şurası kalmıyor. Oradan levyeyi versene.
Evet, buraya kadar.
Kamerayı da sol tarafa gömeceksin. Başka şey yapamaz.
Hemen şöyle bir çekeyim. Siz yap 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 usta.
Evet arkadaşlar, Anatoli Yat'ta gördünüz. Yani sıfırdan satış konumuna gelene kadar teknenin toplama ve montaj aşamasını. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın. Görüşmek üzere.